Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle sekiz sınıf Türkçe dersi ikinci dönem ikinci yazılı birinci senaryo soruların çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Arkadaşlar birinci soruda aşağıdaki cümlelerdeki anlatım bozukluklarının nedenleri ve cümlelerin düzeltilmiş halini yazınız demiş. Sınıftaki herkes verilen ödevi yapmamıştı. Arkadaşlar burada bir ne var? Özne yüklem uyumsuzluğu var. Yani sınıftaki herkes verilen ödevi yapmamıştı. Ne diyebiliriz? Sınıftaki kimse verilen ödevi yapmamıştı demek daha doğru olur. B'de Ayşe ile yolda karşılaştı, bir şeyler sordu. Nedir bunun anlatım bozukluğu arkadaşlar? Öğe eksikliğidir. Yani dolaylı tümleç eksikliğidir. Nasıl olması gerekiyor arkadaşlar? Ayşe ile yolda karşılaştı, ona bir şeyler sordu. C'de arkadaşlar yediğimiz su böreği lezzetli ve fakat sıcak değildi. Nedir bunun anlatım bozukluğu? Ek fiil eksikliğidir. Doğrusu nedir arkadaşlar? Yediğimiz su böreği lezzetliydi ve fakat sıcak değildi. Bir diğer arkadaşlar akşam hep birlikte yemeğe gidildi. Oradan film izlemeye geçtik. Anlatım bozukluğu nedir arkadaşlar? Burada çatı uyumsuzluğu vardır. Yani nedir doğrusu? Akşam hep birlikte yemeğe gidildi. Oradan film izlemeye geçildi. Akşam hep birlikte yemeğe gittik. Oradan film izlemeye geçtik olabilirdi arkadaşlar. Van'da uzun yıllar yaşamama rağmen yemeklerine bir türlü alışamadım. Burada tamlayan eksikliği var arkadaşlar. Nedir doğru hali? Van'da uzun yıllar yaşamama rağmen Van'ın yemeklerine bir türlü alışamadım. Olması gerekiyor arkadaşlar. İkinci soruda arkadaşlar bilim insanları Antarktika'da bulunan ve on dört milyon yıldır donmuş halde olduğu düşünülen Enigma Gölü'nü inceliyor. Göl dünyadan tamamen izole olmuş durumda ve tıpkı zaman kapsülü gibi benzersiz bir ekosistem barındırıyor. Yani içindekiler milyonlarca yıl önceki halini koruyor olabilir. Ortalama sıcaklığı eksi on dört santigrat derece olan bölgedeki bu gölün tamamen donmuş olduğu düşünülüyordu. Ancak yaklaşık dokuz metre kalınlığındaki buz tabakasının altında sıvı halde su bulunduğu keşfedildi. Bir radar teknolojisi yardımıyla gölün su bulunan bölümü belirlendi. Ardından buz dikkatlice delindi ve sudan örnekler alındı. Suda mikroskopik boyutta birçok canlı bulundu. Ayrıca gölün dibinde oksijen üreten bakterilerin oluşturduğu kalın bir tabaka belirlendi. Bu bakterilerin incelenmesiyle milyonlarca yıl önceki yaşam koşulları hakkında önemli ipuçları elde edileceği düşünülüyor. Metne göre gölün su bulunan bölümü nasıl belirlendi arkadaşlar? Bir radar teknolojisi yardımıyla gölün su bulunan bölümü belirlenmiş. Peki altı çizili bölümde hangi söz sanatı kullanılmıştır? Yani göl dünyadan tamamen izole olmuş durumda ve tıpkı zaman kapsülü gibi benzersiz bir ekosistem barındırıyor cümlesi arkadaşlar benzetme yapılmıştır burada. Benzetme söz sanatı kullanılmıştır. Üçüncü soruda arkadaşlar okullarda teknoloji önemli midir? Düşüncelerinize uygun geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanarak bilgilendirici bir metin yazınız diyor. Başlık beş puan, yazımda noktalamaya uyma beş puan, anlatımda akılcı bir dil kullanma on puan ve konu bütünlüğüne uygun anlatım on puandır. Tabi burada dikkat etmeniz gereken verilen metin konuya uygun olmalıdır. En az altı cümleden oluşmalıdır ve anlatımda akıcı ve anlaşılır bir dil kullanmalıdır. Buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle sınavımız burada tamamlanmış oluyor. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ee, okuldayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum. Matematik, Türkçe, hepsi sırayla. Tarihten coğrafyaya akıyor sayfa sayfa. Soru bankaları dostum, kitaplar yoldaş. Başarıya giden yolda hız kesmek yok aşkla. Okuldayım, çalışıyorum.